Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi herkes diyor ki hocam bu Ethereum bu boğada ne kadar olur? Kaç dolara gider? Ethereum'un paritesi yükseldiğinde Ethereum'da da rally gelir mi? Herkesin beklediği soru. Ethereum boğada kaç dolar olur? Şimdi sevgili dostlar, o beklediğimiz rally daha gelmedi. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama Ethereum paritesi için hani e, illaki bir rally yaşanacaksa Ethereum'un yükselip e, altcoin'lerin keza ardından geldiğini hepimiz biliyoruz. Bu iki günde olacak bir şey mi? Hayır. Zamanla olacak bir şey. Bu zaman ne zaman gelecektir? Onu zaten herkes merak ediyor. Dominansın düşmesiyle beraber Ethereum'da illaki bir rally göreceğiz. Ama önümüzde bir süreç olduğunu hepimiz biliyoruz. Arkadaşlar bazıları diyor ki Ethereum on bin dolar olacak, on beş bin dolar olacak. Bazıları diyor yirmi bin dolar olacak. Ben bu kadar yükseleceğini düşünmüyorum. Ben bu kadar gideceğini de düşünmüyorum. Benim Ethereum'da o boğa performansında maksimum beklediğim seviyeler arkadaşlar da A T H bile tazelemeden söylediğim bölgeler, yani beklediğim bölgeler altı bin dolar civarıdır. Çünkü Ethereum paritesine baktığınızda veyahut da başka paritelerle kıyasladığınızda paritenin önceliğini ve <coughs> içindeki o olan hackmek olayı, işte bilmem geliştirilmemesi. Evet, bu en sonunda gaz fee ücretleri iki nokta sıfır oldu. Bu çok güzel oldu çünkü ilerlemesi açısından pozitif bir haberdi. Ama hani bana gelip derseniz uzun vadede on beş bin yirmi bin dolarlar bekliyor musunuz? Ben keza Ethereum paritesinde beklemiyorum. Ethereum'da da beklemiyorum. Ha dersiniz ki başka bir döngü içerisinde yükselir mi? Arkadaşlar ben zannetmiyorum o kadar gideceğini. Çünkü tüm döngüsel faktörlere baktığınızda, işte Ethereum'un genel yapısına baktığınızda ben o kadar gideceğini düşünmüyorum. Ama hani belki bu arada tekrardan altı bin, altı bin beş yüz dolarları gör-, <coughs> görmesini istiyor muyum? Ben sizden daha iyi istiyorum. Ama ben realist bir insan olduğum için, gerçekleri söylediğim için o kadar yükseleceğini düşünmüyorum. Hani illaki inşallah gider. İnşallah herkes Ethereum'u altı bin, yedi bin dolarlarda görür. Ha ben de mutlu olurum, siz de mutlu olursunuz. Ama ben kendim o kadar gideceğini düşünmüyorum. Çünkü genel market bayağı büyüdü. Total market bayağı büyüdü. Bunun sebepleri de var. Bu kadar büyüdüğü için ve bu kadar performanssız kaldığı için Ethereum'un ben gideceğini düşünmüyorum. Keza şimdi Trump'ın kurduğu işte finans şirketi, World Liberal Finance Ekonomi şirketi falan diye bir şirket kurdu. Bu şirketi biliyorsunuz. İşte en son altcoin'ler alıyordu. Deli gibi Ethereum alıyordu ve Ethereum'da toplamaya devam ediyor bu Trump'ın şirketi.
Şimdi keza bakıldığı zaman hani uzun vadede evet bunlar pozitif veriler ama hala da fiyata yansımadığını hepimiz görüyoruz. Sevgili dostlar, benim Ethereum için genel düşüncelerim, genel görüşlerim budur. Bazıları genel piyasalarda diyor on beş bin, yirmi bin, otuz bin, Ethereum'dan elli bin doları bekleyen var. Yani bunlara inanmayın. Benden size söylemesi. <coughs> Bunlara inanırsanız pişmanlığınızı yaşarsınız. Sevgili dostlar, not eklemek istiyorum. Videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Kendi yorumlarımdır. Sizin de yorumlar kısmına eklemek istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bizi Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın, sağlıcakla kalın.